Aferin Çiko. Bu kafana sok. Bizle uğraşılmaz. Çiko, Çiko dikkat et oğlum. Babana si. Oo, aferin lan, çok güzel kaydın ha. Nene, nene sen niye bana bağırıyorsun? Ha, ben burada video çekiyorum. YouTube'a karşı beni niye rezil ediyorsun? Ha? Edeceğim bir daha ha? Ölmesinler arkadaşlar. Biz bunları öldürmek için almadık. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Balıklarımız şıpır şıpır yüzüyor. Ama arkadaşlarımız sizi bekliyor. Onlar çok eğleniyor. Aquapark'a götürdüm onları. Daha büyük bir yere. Çok mutlular. Hadi sizi de mutlu etmek istiyorum. Çünkü çok iyi bir kediyim ben. Bu evin en uslu kedisi benim. İnanmıyorsan neneme sor. Sor. Benden daha uslu bir kedi var mı bu evde? Sor. Nene. Sus artık. Bir sus. Burada biz telefonla konuşuyor ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıklarımızı pişirdik. Nene bağırma, bak sana balık yaptım. Niye kızıyorsun bana? Çiko, görev senin. Atıl kurt, atıl kurt, atıl kurt. Aferin kurt, aferin kurt. Vur ana, vur ana kurt. Babaanneye bir şey olmuş ha. Baksanız ya, eli oraya girmiş kalmış babaannenin. Bak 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 bak. Nasıl soktun kız elini oraya? Çete üyelerime saldırtıracağım sana. Gel gel gel. Bak bak bak, hazır mısınız gençler? Hazır mısınız? Saldırın gençler. Aferin, saldırın ona. Saldırın hepiniz. Acımayın. Fare çetesi. Devam edin. Çiko, elini ısırma kadının. Çiko, kadın tetanos olacak. Yapma. Yapma Çiko. Gelme vallahi bak. Bak gelme kadın. Bak sokarım bıçağı. Lan nene, burada cinayetler işlenmiş, sen öyle bakıyorsun ya. Baksana, bu balık yardım istiyor bizden. Kanal Babata'dan selam arkadaşlar. Selam babaanne. Çiko. Çiko gel oğlum. Sensiz olamaz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Peki ben biliyor muyum? Ben de bilmiyorum. Çiko tabii ki Çikosuz olmaz. Babaannemiz ne yapıyor? Çiko gel oğlum. Gel oğlum. Hızlı gel oğlum. Babaanne merhaba, nasılsın? İyi misin? Ben iyiyim. Sen de iyisindir inşallah. Çiko bugün dur. Bence bir balıklarımızı ziyaret edelim arkadaşlar. Hop hop. Çiko sakin bekle oğlum. Biraz yem vermem gerek bunlara. Bu açlar. Çok açlar çünkü. Çok aç bunlar. Çok aç oldukları için onları yemlememiz gerekiyor arkadaşlar. Çiko oğlum çıkamazsın sen. Gel bakayım. Gel güzelim. Gel. Alamıyorum ki. Alamıyorum ki. Heh, sen gel şuraya oğlum. Sen de gel oğlum şuraya. Oh maşallah. Bakayım başka gelmek isteyen gençler var mı? Arkadaşlar bekleriz. Sizleri de bekleriz arkadaşlar. Gel çocuğum. Ağzını kırayım senin balık gibi. Alamadım ya. Gelin bakayım, gelin gelin. Yem var burada, gelin. Gel gel gel. Hop sen de geç bakalım şuraya. Gelin gelin. Utanmayın. Hepinize yemim var. Aha, yem mi bitti lan? Yem bitti mi lan? Ha, geliyor ha. Gül sen babaanne, gül. Anca gül sen. Sen anca gül babaanne. Başka hiçbir şey yapma. Ay senin gibi balığın. Biraz daha yemleyelim arkadaşlar. Bu balıkları yemlememiz gerek ki bunlar yukarı gelsinler. Bunlarla ilgili belki bir şeyler yaparız ya. Aha yem bitti. Heh. Oğlum hep bitti diyorum, bitti diyorum. Kız nasıl horluyorsun ya? Öküz gibi horluyorsun ya. Gel oğlum sen de. Heh, balıkları görüyorsunuz mu? Siz takılın arkadaşlar. Sakın boğulmayın ha. Sakın boğulmayın. Dur.
Siz de mi istiyorsunuz? Al. Alın yiyin oğlum. Yiyin. Nerede lan bunlar? Heh, şurada bir tane var. Aman. Chico da orada yardırıyor ha. Alamadım ya onu. Chico'm da yardırıyor garibim, ne yapsın. Chico bizi beklesin orada dursun. Heh, gel oğlum gel. Aa, alamadım seni, çok güzeldin. Evet, bugün balık koleksiyonu yapıyoruz arkadaşlar. Tabii bunlar biraz daha yukarı gelmeleri gerekiyor. Ama bu çakalların da gelesi yok arkadaşlar. Gel gel, kolumu soksam sokamıyorum. Kolumu sokamıyorum. Biraz daha yukarı çıktı. Şu ikisi çok akıllı çıktı arkadaşlar. Şu ikisi gerçekten çok akıllı çıktı. Hiçbir şekilde gelmiyorlar. Yani o kadar yem attık. Aferin lan size. Bunlar gibi değilmişsiniz siz. Akıllı balıklarmışsınız. Tebrik ediyorum. Ama biraz daha yukarı gelseniz sizi çok eğlenceli vakitler yaşatacağımdan eminim arkadaşlar. Hadi gel oğlum gel. Az kaldı çocuğum. Hadi. Hadi gel sen de gel. Gel oğlum gel. Bak çok güzel olacak gel. Hadi bismillah. Yok abi. İnatla, inatla alamıyorum ben. Yani bir de abi yok ya, delireceğim, beni içeri almıyor ki. Gel lan gel. Hay senin ben var ya. Daha ne yapayım lan, yem bitti, yem yem bitti yem. Yemi bitirdik bitirdik. Gel hadi birazcık daha çık be çocuğum. Hadi be çocuğum. Biraz daha biraz daha gelebilirsin. Bak yem çok, gel gel, yem isteyin ya. Size göre yemim çok. Gelin gelin. Abi gelmiyorlar. Ben de kolumu o kadar sokamıyorum abi. Öyle bir sorun var yani. Yok abi olmuyor. Her neyse. Bunlarla devam edelim biz. Şşş, kımıldamayın lan hiçbir yere. Şurada durun bak, kaçarsanız filan gerçekten döverim sizi. Gel bir tane de elime alsam. Hadi atla bakalım. Evet arkadaşlar, bugün konumuz ne belli değil diyorduk. Ama sanırım ne yapacağımı tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Oha! Oha, nasıl uçtum lan ben yine öyle? Ya Chico sen mi vurdun lan bana? Chico bizi tekmeledi galiba arkadaşlar. Tam emin değiliz o konuda. Bilgimiz yok. Heh, şimdi şuraya gelelim. Şunu da koyalım. Öncelikle siz bekleyin gençler. Ben geleceğim. Tamam mı gençler? Tamam mı? Hiç acele etmeyin. Hiç acele etmeyin. Hoppala. Şimdi bunu ağzımıza aldık. Bu balığı da elimize aldık. Bir tane de bonus balığımız var. Onu da alacağız şimdi. Şu ikisini bir götürelim. Ondan sonra o bonus balığımızı da alacağız inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi oha, ne oluyor lan? Bunlar ne sallanıyor? Ben sallamadım ha. Heh, şu tenceremizi alalım arkadaşlar. Dur şöyle alalım. Şöyle yumuşakça inelim. Ne yapacağız? Tabii ki bu balıklarımızı biz ne yapıyoruz? Ah pardon balıklarım, özür dilerim. Sevdiğimiz için arkadaşlar öncelikle şuraya koyalım. Ölmesinler arkadaşlar. Biz bunları öldürmek için almadık. Aha, biz bunları öldürmek için almadık arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Oha, ne oldu lan? Oha balıklar. Sakin olun ya, ben bu kadar. Oha, kaldıramıyorum lan. Çok mu ağırsınız siz? Dur. Hemen biraz daha sulayalım. Bak suyu az açtık. Çok açtık. Az açalım. Bak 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 nasıl çırpınıyorlar. Biraz daha suyunu boşaltalım. Bak bak bak. Ne oldu lan bu balıklara?
Heh, şöyle. Abi şu mavi balık altta kalmış. Bu biraz üste çıksın. Nene bak sana yemek yapıyorum. Dur şuradaki balığı da alalım arkadaşlar. Buradaki balığı da alalım. Biliyorsunuz o hep orada zaten. Sabit. Onun yeri orası. O balığın yeri orası. Hadi gel bakalım. Bunu da alalım arkadaşlar. Hop ağzımıza atalım. Şuradan o açalım. Kız kimle konuşuyorsun yine? He? Abi bakar mısınız ya? Bakar mısınız ya? Evet arkadaşlar görüyor musunuz? Balıklarımız şıpır şıpır yüzüyor. Bunları pişirelim mi arkadaşlar bu arada? Hiç öyle bir şey denemek istemiyordum ama denesem mi diye de kafama takılıyor şu an yani. Hepsini birden pişirsek. Nenemiz yer mi? Oha. Oha! Balıkları yıktık. Vallahi yıktık. Gelin. Gelin çocuklarım. Ben suyunuzu başka yerden taşırım gerekirse. Gelin çocuklarım. Aslanlarım benim. Çiko! Çiko seni kim düşürdü lan? Yine düşmüşsün orada. Suratını da asmışsın. Çiko bunu kaldırmak çok zor yalnız ha. Bu tencere. Ay tencere gibi senin. Vallahi çıkardım ama. Çatır çutur da yapsa gerçekten çıkardım mı arkadaşlar? Çıkardım. Şimdi evet arkadaşlar gördüğünüz gibi balıklar hazır ve bizi bekliyorlar arkadaşlar. Şöyle tırnaklarımızdan bileklerimizin hakkıyla kazandık. Şimdi bunun içine su koyacağız. Balık yahnisi yapmak güzel olabilir. Ama şuradaki balıklar bakayım başka balık neler kaldı? İki tane mi kalmıştı? Bak şu şurada çıkmadı. Onlar çok yanaşmıyor. Onlar uyanıklar. Onlar bu işi bilenler. Bilenlerle halledemedik işimizi. Dur. Şöyle yapalım. Belli mi olur? Belki yukarı çıkarlar arkadaşlar. Hadi bakalım bir deneyelim bakalım ne olacak. Hadi gelin oğlum. Hadi ikiniz kaldınız. İkiniz kaldınız. Ama arkadaşlarınız sizi bekliyor. Onlar çok eğleniyor. Aquapark'a götürdüm onları. Daha büyük bir yere. Çok mutlular. Hadi sizi de mutlu etmek istiyorum. Çünkü çok iyi bir kediyim ben. Bu evin en uslu kedisi benim. İnanmıyorsan neneme sor. Sor. Benden daha uslu bir kedi var mı bu evde? Sor. Yok diyecek. Çünkü en uslusu benim. Gel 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 çocuğum. Hadi çıkabilecek gibisin sen. Hadi. Sen bunu yapabilecek gibisin. Nenenin de umru değil. Nenenin umru televizyonda dizi izlesin. Hadi gel bakalım. Alamıyorum ya. Alamıyorum ya. Garip bir şekilde alamıyorum arkadaşlar ya. Ya beni... Ya sus be nene. Biz burada iş yapıyoruz. Sen orada televizyon derdindesin ya. Şöyle yapalım. Yapalım. Yapalım yapalım. Bakalım ne olacak. Şöyle atalım. Heh. Haydi gelin buraya. Nenem de uyuyor. Nene olmuyor nene. Nene beni mahvettin nene. Vallahi ben sinirlenip bu şeye de girerdim de akvaryumun içine. Yapmak istemiyorum. Benim de damarıma damarıma basıyorsunuz. Gel oğlum. Gel. Gel çocuğum. Heh, bir tanesini daha tuttum. Bir tane kaldı. Gel oğlum, tek başına sıkılırsın. Gel. Gel ev. Allah seni kahretsin. Elimin ucuna kadar geldi. Tutamadım yine, kaydı gitti. Gel çocuğum. Gel evladım, bak tek başına kaldın. Sıkılırsın çocuğum. Gel. Gel. Sıkılma gel. Gel. Hep bak burada. Yem burada. Gel çocuğum. Gel evladım. Gel evladım. Bak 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 bak. Bak çok güzel yemler var burada. Gel. Gel çocuğum. Neredesin? Neredesin ya? Geliyor mu? Gelmiyor arkadaşlar. Bu arada şarjım bitebilir. O sebeple acele ediyorum. Acele ediyorum arkadaşlar. Bunu buraya koyuyorum. Ocağımıza da koyuyoruz. Birazcık su ekleyelim değil mi? Su da ekleyelim. Kaçı kız? Önüme geçip durmaya. İş yapıyoruz biz burada. Su da ekleyelim. Kedi suyu. Kedi suyu en verimlisi çünkü. En güzel yemekler onunla yapılır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi yap be.
Birazcık da olsa suyumuz olsun. Tamam, yeter bu su. Nene sus artık. Bir sus. Burada biz telefonla konuşuyor ya. Şu ikincisi miydi arkadaşlar? Buydu herhalde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıklarımızı pişirdik. Nene bağırma, bak sana balık yaptım. Niye kızıyorsun bana? Bugün kısa bir video oldu ama güzelce balıklarımızı yaptık mı? Yaptık. Nene bak, bunu da koyarım buraya. Alamazsın bak, alev topuna döner. Bakayım yiyebiliyor mu? Nom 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 nom. Nene, nene sen niye bana bağırıyorsun? Ha? Ben burada video çekiyorum. YouTube'a karşı beni niye rezil ediyorsun? Ha? Edeceğim bir daha ha? Allah'ım yarabbim. Aa, uyandım yine. Allah'ım ya, git sen de buradan. Oha! Havada kaldı lan. Ne yapacaksın? Ha, ne yapacaksın? Sen beni çocuk sandın herhalde. Çiko, oğluşum. Çikom, çocuğum. Kalk çocuğum. Bu kadınla beni uğraştırma. Çiko, görev senin. Atıl kurt, atıl kurt, atıl kurt. Aferin kurt, aferin kurt. Vur ana, vur ana kurt. Yapabilirsin Çiko ya. Yapabilirsin Çiko ya. Sen aslansın. Aferin oğlum. Kafana okşayayım. Oo, aferin sana. Aferin, aferin Çiko'ma. Ah, ne oldu ya Çiko? Aşık mı oldun bana sen? Ben de sana aşık oldum Çiko ya. Sensiz boyunun tadı yok benim için. Kalktım yine. Çiko, bu kadın saldırabilir. Çiko, hadi oğlum. Hadi oğlum. Bak. Aferin Çiko. Aferin Çiko. Bu kafana sok. Bizle uğraşılmaz. Çiko, aferin sana oğlum. Sen adamsın Çiko. Çiko, dikkat et oğlum. Babana si. Oo, aferin lan, çok güzel kaydın ha. Çiko, bu beni dövecek galiba. Aferin lan Çiko. Gel Çiko, hızlı gel, hızlı. Bir şov yap bakayım. Hadi abilerine şov yap. Gel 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 gel. Oo, aslanım benim be. Senden olacak Çiko. Gerçekten olacak senden Çiko. Ne oluyor lan? Çiko, ben bir yukarı gidiyorum, tamam mı? Dikkatli ol. Bu kadına güvenme. Bak bu kadın her şeyi yapabilir Çiko. Şöyle kafamı çevireyim. Geleyim ayılsın. Bak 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 bak. Çiko geliyor Çiko. Bu sefer sana ya bırakmayacağım onu. Bağırma. İnsan içinde bağırıyor bize ya. Kalktı mı Çiko? Çiko kalktı yine. Senin baban asıyor. Yakala. Yakaladın mı? Yakalarsın işte. Hoppala. Oha, babaanneye bak. Ne olmuş lan buna? Babaanneye bir şey olmuş ha. Baksanız ya. Eli oraya girmiş kalmış babaannenin. Bak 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 bak. Nasıl soktun kız elini oraya? Kız. Vallahi gözlüğünü de alabiliyoruz. Oha, gözlüğü de girdi. Vallahi billahi yine bir şeyler oldu arkadaşlar. Oha, ne oldu lan? Babaanne gözlüğünü atabiliyor mu içeri? Böyle kaldı. Ne oldu lan harbiden ona? Çiko bak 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 bak, balık geldi gözlüğe. Oha, değişik bir şeyler oldu yine. Ulan yine bir bak, yine bir bak. Her oyunumuzda bir bak. Bakalım bir çevirelim bakalım kalkacak mı? Ha, gözlüğü kaldı orada. Kız gözlüğüne bak. Bir şey oldu. Vurma bana babaannem, seviyorum ben seni. Oha, gözlük gözüne geri girdi lan. Vallahi geri girdi, billahi geri girdi ha. Güzel oldu mu? Oldu. Çiko. Çiko. Gel Çiko ya. Bu kadınla uğraşasım yok bugün.
Oha vuramadım mı lan? Oha çiçeği söktüm lan vazoyu kırmadan. Çiko dur. Çiko kadın geliyor. Vurma. Bana bulaşma. Nene bugün bana bulaşma. Bugün dayak yemeyeceğim. Oha. Burada kalırsam yerim ama. Anam çıkamadım. Elim kırıldı. Elim kırıldı. Oha. Nene. Hop uçuyoruz nene. Hadi hoppala bak adam böyle yerden yere fırlatırlar nene. Çünkü biz kedi power'ız. Oha kıramadık onu da. Şuna vurabileceğiz mi? Hadi bakalım hoppala nene. Nene ben geldim kız. Bir hoş geldin yok mu? Gel Çiko. Gel bırak kalkar o Çiko. Biz onu bıraktık mı o kalkar. Gel Çiko sen. Gel oğlum. Bak şimdi çete üyelerime saldırtıracağım sana. Gel gel gel. Bak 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 hazır mısınız gençler? Hazır mısınız? Saldırın gençler. Aferin. Saldırın ona. Saldırın hepiniz. Acımayın. Fare çetesi. Devam edin. Çiko elini ısırma kadının. Çiko kadın tetanos olacak. Yapma. Yapma Çiko. Fareye bak. Hadi fare ısır onu ye. Fareler bıraktı. Ne oldu şekerim? Çiko. Çiko. Sen burada durabiliyor musun Çiko? Çiko orada. Ya Çiko'cum ben sana kızma bana. Çiko'cum sen canımsın benim ya. Mua. Sen benim canımsın ya. Güzel arkadaşım benim. Güzel tatlı arkadaşım benim. Ya öyle tabii ki arkadaşım, biz çok iyiyiz seninle ama bu kadın aramızı açmaya çalışıyor. Sen buna inanma. Sen bana inan. Hadi Çiko hoppala. Vallahi kırdım Çiko. Gelme vallahi bak. Bak gelme kadın. Bak sokarım bıçağı. Oo böyle de ah diye bağırırsın. Ya sen bizi kaçın kural sandın nene. Nene gelme, nene gelme, yakalayamazsın. Çete hazır mısınız? Çete acımayın, vurun kadına. Çete, çete bu bana geliyor çete, dikkat edin. Bak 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 kaldı orada. Aha vuramıyor. Baga mı girdi, vuracağım mı? Vuracaksan vur kadın. Vuracaksan vur. Senin baban asıyor bak. Burada çete var, bir daha salarım. Vallahi billahi ağzını burnunu kırarlar seni. Senin baban asıyor. Bak kadın, çeteyi salacağım. Bak çeteyi salacağım. Çeteyi salacağım diyorum sana. Çete gelin buraya. Çete toplanın geriye. Toplanın geriye. Aferin aferin. İyi iş yaptınız. Bakalım balıklarımız ne halde? Hayata geri dönen var mı? Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bak bu balıkları suya koyacağız. Bakalım canlanıyorlar mı? Canlanıyorlarsa hepsini koyarız suya. Bakalım belki burada da bir bug bulacağız abi. Biz her, bütün bug'ları nasıl bulduk? Her şeyi denemeye çalışırken sürüyle bug bulduk burada. Bak. Canlan oğlum. Allah Allah. Canlanmıyormuş ya. Baksana ya nasıl yüzüyor burada. Dur bir de aşağıdan bakalım. Biraz uzaklaşıp. Canlanmıyor mu lan? Harbi ya, hiçbiri canlanmıyormuş lan. Biz canlanır diye umut etmiştik. Hadi ötekilerden de atalım mı arkadaşlar? Bir bakalım mı? Balıkların hepsini astık. O tek kalan korkudan intihar eder mi sizce? Edebilir. Hiç belli olmaz. Oha, ikisi yapışmış mı lan bu balıklar? Şunu ağzımıza aldık. Bunu da şöyle. Bir tanesini de şeye ayıralım arkadaşlar, olmadı ya. Böyle bıçakla kesip yiyebiliyoruz mu ona bakalım. Bak bak bak. Balık orada süs balığı gibi oldu ha. Sen, sen de git. Abi var ya, bildiğin akvaryum şeye döndü yani. Katil balıkların yüzdüğü bir yere döndü diyeceğim ama zombi balık daha uygun olur herhalde değil mi gençler? Bir tane balığı bırakacağız. Gerisini götüreceğiz arkadaşlar. Evet geldik. Bunu da atalım.
Bunu da atalım. Abi balıklara bak. Harbi. Şu aşağıdan bakayım. Lan nene, burada cinayetler işlenmiş, sen öyle bakıyorsun ya. Baksana bu balık yardım istiyor bizden. Ben sana gel dedim mi? Dedim. Gelmedin. Orada işte onlarla takılırsın. Orada muhabbet edersin. Şu bir tane bir bıçağı alalım arkadaşlar. Şu bıçağı aldıktan sonra bir bakalım. Şu balıklar parçalanabiliyor mu? Peki parçalanıyorsa yenilebiliyor mu? Ona da bir bakalım arkadaşlar. Son balığımızda bu testi yapmak istiyorum. Olmuyor. Bıçağımızı kızdıralım. Şöyle alevde. Ha. Çiko olmuyor çocuğum. Yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapacağız? Bu balığı da atacağız. Umudumuz yeniden canlanması arkadaşım. O da gitti. Güzel poz verdiler ama ya. Çiko baksana. Abi şunlara bak ya. Bütün balıklarım öldü arkadaşlar. Neden öldü ben anlayamadım. Ben onlarla sadece oyun oynamak istemiştim. Şu saftırıyı yakalayamadım. Geriye kalan hepsini yakaladım. Ve harika bir eğlence çıktı bize yine. Umarım videoyu beğendiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olursanız ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Buna gerçekten çok ihtiyacım var. Oyunda yapmamı istediğiniz şeyleri de kesinlikle ve kesinlikle yorumlara yazın. Muhakkak denerim arkadaşlar. Her yorumu aşırı ciddi bir şekilde takip ediyorum ve onlara cevap veriyorum. Ve birçok arkadaşın istediği birçok şeyi yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Kanal Babata sizin kanalınız. Haydi siz de aramıza katılın. Kanal Babata sizin kanalınız. Kanal Babata yeni eğlence kanalınız.